Uzayda neler oluyor? Güneş patlaması, güneş fırtınası nedir? Dünya üzerinde ne gibi etkileri var? Herkes tarafından sıkça konuşuluyor ve hatta bazılarınca kara kara düşünülüyor. Ne olacak halimiz diye. Güneş patlamaları, güneşin manyetik alanındaki değişimlerin sonucunda ortaya çıkan şiddetli patlamalardır. Bu patlamalar genellikle güneş lekeleri adı verilen koyu bölgelerde meydana gelir. Bu lekelerin etrafındaki manyetik alanlar zaman zaman patlamalarla sonuçlanacak kadar yoğunlaşabilir. Güneş patlamaları güneş yüzeyindeki, atmosferindeki ani enerji salınımıyla karakterizedir. Genellikle elektromanyetik radyasyon, radyo dalgaları ve yüklü parçacıkların serbest kalmasıyla sonuçlanır. Meydana gelen bu olaylar uzaydaki diğer gezegenlerin ve dünyanın manyetosferi üzerinde etkilidir. Manyetosfere kısaca görünmeyen manyetik bir kalkan diyebiliriz. Güneş patlamalarının potansiyel etkisi oldukça büyüktür. Özellikle dünyaya doğru yönlendirilen yüklü parçacıklar manyetosferimizle etkileşime geçerek manyetik fırtınaları tetikleyebilir. Bu durum uydu sistemlerinin, radyo iletişiminin ve elektrik şebekelerinin etkilenmesine neden olabilir. Ayrıca güneş patlamalarının yoğun etkisi uzayda seyahat eden astronotlar üzerinde büyük riskler oluşturabilir. Güneş patlamalarının izlenmesi ve öngörülmesi uzay hava durumu tahminlerinin bir parçasıdır. Gözlemler ve uydu verileri aracılığıyla güneş aktivitesi sürekli olarak izlenir ve insanlara olası etkiler konusunda bilgi verilir. Güneş fırtınaları, güneş patlamalarının manyetosferimize etkisiyle ortaya çıkan olumsuz durumlardır. Bu fırtınalar manyetik alanımızı sarsarak manyetik fırtınaları tetikleyebilir. Manyetik fırtınalar radyo iletişimi, uydu sistemi ve elektrik şebekeleri gibi teknolojik altyapıya zarar verebilir. Güneş fırtınalarının etkileri arasında radyo iletişiminde kesintiler, uydu sistemi arızaları, elektrik panolarının aşırı yüklenmesi ve hatta uçak seyahatlerinde güvenlik riskleri bulunabilir. Bu nedenle güneş fırtınalarının etkilerinin takip edilmesi ve gerekli önlemlerin alınması oldukça önemlidir. Güneş patlamalarında olduğu gibi uzay hava durumu tahminleri, güneş fırtınalarının olası etkilerini öngörebilmek için güneş aktivitesi, manyetik alan değişimleri ve yüklü parçacık akışı gibi verileri sürekli olarak izler. Bu sayede olası riskler konusunda uygun tedbirler alınabilir ve gerekli uyarılar yayınlanabilir. Belirli bir tarih ve zaman için gelecekte oluşacak güneş patlamalarını öngörmek şimdilik mümkün değildir. Sadece tahmin edilmektedir. Güneş patlamaları, güneşin manyetik aktivitesi ve diğer faktörlerle ilgili oldukça karmaşık süreçlerin sonucunda ortaya çıkar. Bu nedenle güneş patlamalarının tam olarak ne zaman olacağını tahmin etmek zor veya imkansızdır. Ancak güneşin aktivitesi sürekli olarak gözlemlenir ve uzmanlar güneş patlamalarının olası belirtilerini takip eder. Bu gözlemler ve analizler aracılığıyla güneş aktivitesinin artabileceği veya güneş patlamalarının oluşabileceği konusunda belirli bir ön uyarı sağlanabilir. Bu uyarılar uzay hava durumu tahminlerinin bir parçası olarak yayınlanabilir ve ilgili kuruluşlar potansiyel etkileri minimize etmek için gerekli önlemleri alabilir. Bugüne kadarki takip ve istatistikler neticesinde son büyük güneş patlaması iki bin on iki yılında gerçekleşti. on bir yıllık döngü içerisinde en yoğun manyetik aktivite zirvesine ulaşmaktadır. NASA'nın yaptığı açıklamaya göre on beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinde çok şiddetli bir güneş patlaması meydana geldi. Amerika Birleşik Devletleri Okyanus ve Atmosfer İdaresi'nden yapılan açıklamada patlamanın büyük bir parlama meydana getirdiği ve bunun daha yüksek frekansları etkileyecek kadar geniş çaplı olduğu belirtildi. Açıklamada pilotların birçoğunun iletişim hattında aksaklıklar yaşandığı bildirildi ve güneş patlamasının etkilerinin ülkenin tamamında hissedildiği kaydedildi. Okyanus ve Atmosfer İdaresi'ne ait Uzay Hava Tahmin Merkezi'nin yaptığı açıklamada patlamanın radyo iletişimini geçici olarak devre dışı bıraktığı duyuruldu. Patlamanın jeomanyetik kasırgaya sebep olabileceğini belirterek bunun yüksek frekanslı radyo sinyallerini olumsuz etkileyebilecek ve gelecek günlerde kuzey ışıkları oluşumunu tetikleyebilecek etkiye sahip olduğunu kaydetti. Dünyaya ulaşabilecek olası plazma patlamasına karşı güneş lekelerini gözlemleyen bilim insanları bu bölgelerdeki faaliyetlerin iki bin yirmi beşte rekor seviyeye ulaşacağını tahmin etmektedir. Bir kısım bilim adamları ise bu patlamalarının iki bin yirmi dörtte rekor seviyeye yükseleceğini tahmin etmektedir. Güneş patlamalarının dünyaya zarar verme potansiyeli oldukça yüksektir. Bir güneş patlaması sırasında oluşan yüksek enerji parçacıkları uzaydaki manyetik alanlar aracılığıyla dünyaya ulaşabilir. Bu parçacıklar manyetik alanlar aracılığıyla manyotosferi aşarak dünyanın atmosferine sızabilir ve yeryüzüne ulaşabilir. Elektriksel sistemlere, uydu sistemlerine ve iletişim ağlarına zarar verebilir. Özellikle uzayda bulunan astronotlar ve uzay araçları güneş patlamalarının etkilerinden ciddi şekilde etkilenebilir. Ayrıca güneş patlamaları aynı zamanda dünyanın manyetik alanı üzerinde de etkili olabilir. Bu durumda manyetik alanın bozulması ve radyasyonun yeryüzüne daha fazla ulaşması gibi durumlar meydana gelebilir. Bu durumlar özellikle uzun mesafeli uçuşlarda ve kutup bölgelerinde yaşayan insanlar için sağlık riski oluşturabilir. Bu nedenle güneş patlamalarının olası etkilerini minimize etmek için uzay hava durumu gözlemleri ve analizleri büyük bir önem taşır. Uzay hava durumu tahminleri bu tür olayların olası etkilerini belirlemek ve uygun önlemleri almak için kullanılır. Bilim insanları ve uzay ajansları güneş patlamalarının etkilerini izleyerek zararları en aza indirmek için gerekli önlemleri alırlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.